Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, sevgili Valorant severler, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Tam bir yıl aranın ardından artık daha sık göreceğiniz Valorant videolarımızın ilkine hoş geldiniz. Bu videoda bir yıldır uzak kaldığım Valorant dünyası ile ilgili öğrendiğim bir takım bilgileri sizlere sunuyor olacağım. Video içeriğine geçmeden önce bu videoda tam 3 kişiye 5250 Valorant Points veriyoruz. Katılmanız için yapmanız gereken ise bu videoyu beğenmek, bu video içeriğiyle ilgili bir yorum yapmak ve açıklama kısmında bulunan OyunX linkinden OyunX'e üye olmanız yeterli. Hadi şimdi gelin devam edelim. Valorant dünyasında gündemde gelişen olaylar, yeni haberler, sızıntılar ve kendi oynadığım kesitlerle birlikte zaten videonun sonunda da bahsedeceğim sizin oynadığınız kesitlere yer vereceğim keyifli bir Valorant video serisi olması dileğiyle diyorum efendim. Ben şu an Valorant'ta ne yapıyorum diye soracak olursanız aslında Valorant'ta Plat Elo cehenneminden kurtulmaya çalışıyorum. Canlı yayınlarda ve çoğunlukla da yayın dışında sürekli arkadaşlarım ya da moderatör ekibiyle dediğim gibi sürekli maçlar yapıyor ve oyunda kendimi geliştirmeye devam ediyorum. Buna çabalıyorum. Bir yıl öncesinde çektiğim videolara göre oyun bilgim, oyuna hakimiyetim, aim yeteneğim her ne kadar geçmiş olsa da daha ileri seviyeler için yemem gereken çok fırın ekmek var diyebilirim. Her neyse, benim asıl uzak kaldığım nokta Valorant gündemi dediğim gibi. Gelin şimdi Valorant gündemi, yeni gelecek güncellemeler ve internetteki bilgilerin, haberlerin derlemesine bir göz gezdirelim. Öncelikle Champions 2022'den bahsedelim. Riot Games 2022 Valorant e-spor takviminde şampiyon takımın belirleneceği Champions turnuvasının adresini İstanbul olarak daha önce açıklamıştı. Volkswagen Arena'da gerçekleşecek olan etkinliğin bilet fiyatları da Biletix üzerinde bir süreliğine görünse de daha sonrasında erişilemez oldu. Oldukça iyi bir fiyat politikası izleyen Riot olumlu geri dönüşler alsa da sosyal medyada bilet satın alım sayfasına erişilemiyor oluşu bu fiyatların herhangi bir fiyat değişimi veya artışın habercisi olmaz inşallah. Sevgili Riot'cum, bir kere o fiyatları gösterdin, bir kere gösterdin, elleteceksin yani, elletmen lazım. O fiyatları elleteceksin. Aman ha, sakın ha değişikliğe gidilmesin. Yani umarım öyle bir şey olmaz. Champions 2022 demişken bu turnuva kapsamında oyuna yeni bir bundle da gelecek. Bu bundle içerisinde Phantom ve Kelebeği barındıracak. Phantom skin'inde bu sefer değişik bir sistem getirmişler hatta. Aldığınız her 5 kill'de silahın çevresindeki parlaklık biraz daha artacak ve 25 kill'de özel bitiriş animasyonu devreye girecek. Bu bundle tamamen Champions'ın gerçekleşeceği tarihler arasında erişilebilecek olup daha sonrasında oyunda herhangi bir şekilde ne gece marketinde ya da herhangi bir pazarda satışa sunulmayacak, mağazada satışa sunulmayacak. Buraya bir ekleme daha yapayım. Champions 2022 esnasında maçları canlı yayınlardan izleyerek Valorant hesabınızı YouTube veya Twitch hesabınıza bağlayarak Champions ganimetleri de elde edebileceksiniz. Bu ganimetler ise şöyle sıralanmış. Bir ateş parçası unvanı, 2022 VCT Champions lanet spreyi ve 2022 VCT Champions kahraman kartı olarak geçiyor bu ganimetler efendim. Champions 2022 ile ilgili şimdilik gelişmeler bu şekilde. Dahası gelişme geldikçe sosyal medyadan ve dediğim gibi burada derleyerek video içerisinde sizlere sunmaya çalışırım. Gelelim bir diğer haberimize. Valorant'a yeni bir oyun modu geliyor. Yeni oyun modunun adı Herm.
Bu oyun modu yeteneklerin etkin olduğu ve ilk 100 öldürmeye ulaşan oyuncunun kazanacağı bir oyun modu olacak. Her ne kadar yetenekler işin içine girince akıl sağlığını kaybetme olasılığı bir tık artacak olsa da keyifli bir mod olacak gibi gözüküyor. En azından hayalini öyle kuruyorum yani şu anda. Özellikle dereceli maçlara girmeden önce insanlar ölüm kalım savaşına, Team Deathmatch'e girerek ellerini ısıtmaya çalışır. Burada aim ısıtmanın yanı sıra yetenekleriniz üzerinde de bir ısınma yaparak oyunlara girmeden önce kendinizi bir test etmiş olabileceksiniz. Bu yüzden keyifli olacak gibi gözüküyor. Malum önümüzde 5.0 güncellemesi var. Bu güncellemeyle de nişangah ayarlarına değişikliğe gidiliyor. Oyunda hex kodu kullanarak özel renkler kullanabileceğiz. Böylelikle yatay ve dikey nişangah çizgilerini ayrı olarak değiştirebiliyor olacağız. Ayrıca oynadığınız oyun sırasında izlediğiniz oyuncunun nişangahını merak ediyorsanız artık bunu kopyalayabileceksiniz. Haliyle bu da maç sırasında kanka cross versene darlamalarına bir son verecek. Ha bir de nişangah profil sayısı 10'dan 15'e çıkarılmış. Bu da güzel bir gelişme olarak notlara geçsin. Güncelleme ile gelecek bir diğer güzel eklenti ise Avoid, yani engelleme sistemi. Bu sistem ile gelecekte beraber oynamak istemediğiniz oyuncuları engel listenize alarak onlarla aynı takımda olmaktan kaçınabileceksiniz. Riot böylelikle yaptığı bu hareketlerle de oyundaki toksik kitlenin önüne geçebilmek ve insanların oyundan daha fazla keyif alabilerek oynamasını sağlama yönünde güzel adımlar atıyor gibi gözüküyor. Bu özelliğe de ayrıca bir düştüm. Sağ olun. Yani, teşekkürler Riot. Gel gelelim derece sistemine. Dereceli sisteminde de belli başlı değişiklikler olacak gibi. Olay şöyle aslında. Oynadığınız dereceli maçta karşınızda eğer sizden yüksek MMR'a sahip bir rakibiniz varsa ve siz onu alt etmeyi başarıyorsanız oyun sistemi size diyor ki kardeşim sen neymişsin be, sen makinaymışsın, al sana daha fazla puan diyerek hem puan anlamında, derece puan anlamında hem de MMR anlamında sizin daha yüksek noktalara gelebilmenizi sağlıyor. Riot Games bu derece sistemini oturtmak için ilerleyen süreçte de bayağı bir üzerinde oynayacaktır. Değişiklikler yapıp en stabil hale getirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Göreceğiz. Evet efendim, az öz ama Valorant dünyasında gerçekleşen son dönem haberleri ve olayları bu şekilde. Benim size sormak istediğim, oyunda son zamanlarda hangi karakterle çok fazla oynadınız? Ben bu aralar Fade ve Neon'u çok fazla oynuyorum. Oyunda oynaması ve alışması konusunda önerdiğiniz bir karakter varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ha bu arada Fade demişken karakterimiz bir Türk ajanı, zaten bunu biliyorsunuz. Fade'in gerçek isminin de Hazal Eyletmez olduğu da yine ortaya çıktı sosyal medyada. Bu bilgi de paylaşıldı. Bu bilgi de böyle araya bir yere sıkıştırmış, sokuşturmuş oluvereyim. Tüm bu bilgilerle birlikte ilerleyen videolarda da yer vermek istediğim bir içeriğe desteğinizi bekliyorum. Hazırladığım her Valorant videosunda sizlerin de yetenekli vuruşlarına aslında yer vermek istiyorum. Bu videonun açıklama kısmında görebileceğiniz Discord sunucumda açtığımız Valorant klipler odasına aldığınız güzel killerin linklerini atarsanız ilerleyen videolarda şu an izlediğiniz bu kısımda aslında kendi kliplerinizi, kendi vuruşlarınızı da görebilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hazırladığım bu video başta olmak üzere Valorant dünyasında gerçekleşen bu sızıntılar, haberler ve yeni gelecek güncellemelerle ilgili düşüncelerinizi lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi, desteklerinizi eksik etmemeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hem bu video hem de Valorant'la ilgili söyleyin bakalım. Neler düşünüyorsunuz?